Artık işe gitmem lazım. Çok fazla zaman geçirdim. Hemen şuradan kazmamı, karpuzlarımı ve elmalarımı aldıktan sonra artık yolculuğa varabilirim. Çünkü daha gideceğim çok yer var. Hemen gelin de şu madenimizi halledelim. Neyse. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz videoma. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Çok güzel bir madene gireceğiz. Ve madende elmas bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım hızlıca gidelim ve şu madenimizi halledelim. Çok güzel gizli bir yer arkadaşlar. Ben maden yaptım. Bu madeni sadece ben biliyorum ve bu köylülere söylemedim. Şimdi hızlıca arkadaşlar köylülere söylemediğim madenimin içine gireceğim. Şuradaki evin içine arkadaşlar çok güzel bir madenimi yaptım ve hemen oraya gidip elmas bulacağım. Neyse çok fazla zaman kaybetmeden hızlıca gidelim. Hey kardeşlerim, burada mısınız? Hey, kimse var mı? He, kimse yok, tamam tamam. Bulamamışlar herhalde. Aha, buraya biri girmiş lan. Kim girdi buraya? Kimse giremez ki buraya. Allah Allah. Neyse gidelim bakalım ya. En son bu merdivenleri yapmıştım. Aa, ama bu duvarlar yoktu. Bu duvarlar. Neyse ya, sonradan bakarız arkadaşlar. Hemen gidelim de şuradaki madenleri kıralım. Oo, bayağı maden de varmış zaten. Umarım elmas da bulabilirim. Buradakileri de alayım arkadaşlar. Şunları almayacağım, şu kömürleri falan. Şu değerlileri alacağım. Hemen şöyle alalım. Ama aklım benim orada kaldı ya. O blokları ben koymadım. Buraya kesinlikle biri girmiş arkadaşlar. O kim girdiyse onu bulmam lazım benim. O yüzden hızlıca şunları kazıp daha sonra o demin gittiğimiz arkadaşlar gördüğümüz yere girmek istiyorum. Bakalım bakalım arkadaşlar orada ne var? Umarım güzel şeyler vardır ya. Bunları almayacağım. Bunlar değerli değil arkadaşlar. Güzel para etmiyor. Ama bunlar güzel para ediyor çünkü değerli. Nadir çıkan eşyalar. Şöyle. Demir almayacağım. Demir her yerde var. Şu moru alalım arkadaşlar. Bu mor bir tane bulunuyor zaten. Her yerde. Şöyle arkadaşlar gidelim bakalım yukarıya. Gidip bir bakalım ya. Acaba nasıl bir şey arkadaşlar bu? Şöyle kazacağım şu tarafa doğru, bir dakika kazalım. Hop. Bunun arkasında hiçbir şey yok. Ben ne anladım? Şöyle kazalım arkadaşlar. Belki bulabiliriz. Aynen aynen. Aha. Aa, bir şey buldum, bir şey buldum. Aha. Oturma odası buldum. Burada birisi yaşıyor arkadaşlar. Vallahi burada birisi yaşıyor. Burada kapı varmış hatta. Ana. Vallahi var. Neyse şöyle hemen kıralım da arkadaşlar. Aa, burada yeşil birisi yaşıyor. Kim yaşıyor olabilir ya? Neyse bakalım bakalım arkadaşlar. Benim ailem de yok zaten. Tek başıma geliyor. Benim ailem sadece siz varsınız arkadaşlar. Benim gerçek bir aileye ihtiyacım var. Sizler de varsınız ama o bir gerçek bir aile de var. Şöyle hemen arkadaşlar taşlarımı kırayım. Hop şöyle kırdım. Tamamdır. Aa, burası böyle mi? Aa, arkadaşlar burada vallahi hiçbir şey yok. Televizyon çalışıyor mu? Bakalım tek çekmecelerde de bir şey yok. Koltuğun altına bakalım. Koltuğun altında da bir şey yok. Hiçbir şey yoksa ben ne yapacağım burada? Ha? Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu evde Var. Ne oluyor lan? Vallahi burada birisi var arkadaşlar, bir dakika. Burada. Aa, creeper'lar var. Oha, creeper aile. Kırmızı, anne, baba, çocuk, çocuk. Oha, ne oluyor? Acaba bu aileyi kurtarsam mı ya? Konuşabilirler belki benimle ama beni öldürebilirler de. Allah'ım yarabbim ya, ne yapacağım burada ben? Şunlara bakalım bakalım. Aha, burada birileri var. Gelin lan buraya şimdi, gelin lan. Hepinizi öldüreceğim oğlum sizleri. Bunlar demek ki arkadaşlar bunların hepsini hapsetmiş buraya. Hızlıca bunların işini bir bitireyim arkadaşlar ben. Şöyle geberin bakalım. Al lan bunu sen de. Sen de geber lan. Sen de geber. Arkadaşlar ölmüyor bunlar. Yemin ederim öldüremedim bunları bir türlü. Aha, hasar değmiyorlar. Geberin lan artık, geberin lan artık. Aha, birisi tek geldi. Gel lan buraya. Al lan bunu. Al lan bunu. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Öl artık be. Öl artık be. Arkadaşlar öldüremedim bir türlü. Dur indirelim şunun işini. Al bakalım. Al bakalım. Geber lan artık, geber. Ölmüyor, ölmüyor. Hey, yardım edin bana aileler. Çıkamıyorsunuz ki oradan doğru. Şu işini bitireceğim sizin. Bekleyin lan, hemen geliyorum. Kılıç alıp geliyorum. Hemen arkadaşlar gidelim şuradan bir kılıç alalım. Burada benim bir sandığım olacaktı. Hemen gideyim alayım. Sıkıştı burada. Kırıl lan kırıl. Allah'ım yarabbim, kapatmış burayı bir çekmeceyle. Neyse, alalım hemen şuradan arkadaşlar. Hop, tamamdır, kılıcımı aldım. Gelin lan buraya. İşinizi bitireceğim oğlum sizleri. Siz kimsiniz lan benim aileme karışıyorsunuz? Artık creeper ailem var benim. Kurtaracağım sizleri, bekleyin. Gelin lan buraya. Al lan bunu sen de. Geber lan, geber lan. Gel lan buraya. Alın lan, alın lan, alın lan. Öldüreceğim oğlum sizleri. Siz kimsiniz lan ki her şeye karışıyorsunuz? Ha? Ailelere karışmış bir de. Yok bir de ihanet etmiş birisi. Gel lan buraya. Hepinizi öldüreceğim oğlum sizlerin. Arkadaşlar ölmüyor bunlar. Kaç canlısınız lan siz? Ölmüyorsunuz böyle. Arkadaşlar öldüremedim bir türlü bir tanesini bile ya. Böyle işini bitirirsem ama bir tanesini. Böyle al bakalım sen de bunu. Al bakalım. Geber bakalım sen de. Geber geber. Az kaldı, az kaldı. Öldüreceğiz arkadaşlar, az kaldı. Şunları da öldürelim. Hop böyle böyle. Bir dakika, şu karşıda bir şey var ya. Karşıya geçeceğim arkadaşlar ben. Aha, tek yakaladım. Gel lan buraya şimdi. Sıkıştırdım seni. İşini bitirdim bunu. Oo, silah çıktı bundan. Güzel. Şimdi ölmeyin lan hadi. Ha, ölmeyin hadi. Tak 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 tak. Geberteceğim lan seni, geberteceğim. Ha, ölmüyor mu lan ha şimdi? Ha, şöyle pompalıyı da sıkayım bir oradan. Bu buradan. Al bakalım bunu. Şunu da vurdum mu? Geber bakalım, geber bakalım, geber bakalım. Öldüreceğim. Az kaldı, bunu öldürdüm. Güzel paralar çıktı. Gel bakalım sen de. Hayırdır lan? <laughs> Geldim, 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 geldim. Öleceksiniz, öleceksiniz, öleceksiniz. Tamam arkadaşlar. Bu da öldü. Son iki tane kaldı. Şunları da indirdim mi? Al bakalım sen de bunu. Ölmüyor arkadaşlar. Yemin ederim ölmüyor bunlar. Tamamdır. Hop böyle böyle geberttik bunu da. Oh, bundan da güzel eşyalar çıktı. Al bakalım sen de bunu geber geber. Bunu da öldürdüm. Sabahtan beri öldürmekle uğraşıyorum arkadaşlar. Öldürdüm sonunda. Yuppi. Burada ne var? Aa, burada bomba Var. Güzel. Şimdi onları kurtaracağım. Hadi bakalım kırıl. Tamam arkadaşlar, kurtarabilirim şimdi. Hadi özgürsünüz. Çıkabilirsiniz. Çıkın çıkın çıkın. Hepiniz özgürsünüz.
Merhabalar dostum.
Aha, konuşuyor bunlar. Kim konuştu? Ne olur beni öldürmeyin. Ne olur beni öldürmeyin.
Hey, sakin ol.
Sen kimsin? Sen mavi, sen mi konuşuyorsun?
Evet, ben konuşuyorum. Bunların ben babasıyım.
Babası mısın? Beni öldürmeyeceksiniz değil mi?
Hayır, seni öldürmeyeceğiz. Neden öldürelim? Sen bizi kurtardın.
Aa doğru. Ben sizi kurtardım. Peki bunlar sizi neden buraya hapsetti?
Çünkü bizden nefret ediyorlardı. Biz onlara işbirliği yapmadığımız için onlar bizi öldürmeye çalıştı.
Yani ölecektiniz. Evet, biz ölecektik. Aha, kız da var bir tane. Kız kardeşiniz mi?
Evet, kızım oluyor.
Kız kardeşiniz mi dedim de neyse. Tamamdır. Siz benim yeni ailem olur musunuz?
Olurum tabii ki.
Ama bana bomba atmayı öğretmeniz lazım. Bak böyle atıyor, patlıyor.
Sakin ol.
Tamam tamam, sakinim sakinim. Vallahi böyle bombalar buldum ben. Bu bombaları patlatıyorum şöyle bak böyle. Hepsi patlıyor. Aa, hepiniz öldünüz.
Ne yaptın sen?
Aa, özür dilerim, özür dilerim. Yanlışlıkla öldürdüm. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, bir dakika, bunları öldürdük. Hemen bunları yeniden ben doğurmam lazım. Hemen şu yeşilleri toplayayım. Of, ne yaptım ben ya? Ah, yeniden doğdular. Geldim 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 abiler, geldim. Özür dilerim vallahi, bak elimden kaydı her şey. Kusuruma bakmayın. Hepiniz yanından gelin bakalım şöyle. Hop tamamdır. Sen de gel. Seni de alayım ben. Of, bomba kullanmayı bilmiyorum. Benim bomba kullanmayı öğrenmem lazım. Size de yardıma ihtiyacım var.
Tamam, yardım edeceğiz ama elindekileri kullanma şu anlık.
Tamam, kullanmıyorum kullanmıyorum. Hatta bir kere deneyeyim de dur. Şuradan bak böyle geliyorum. Siz uzaklaşın bakalım. Heh, buradan böyle atıyorum. Hop bak böyle patlıyor.
Heh, aferin, uzaktan kullan bunları.
Tamamdır abi. Heh, şimdi ne yapacağım?
Şimdi bizi iyi dinle.
Heh, tamam, dinliyoruz dinliyoruz. Kim konuştu?
Ben konuştum pembeli.
Heh, tamamdır. Söyle abla.
Heh, şimdi elindeki o bombaların hepsini yukarıda kullanacaksın. Yukarıya çıkart bizi.
Tamam, yukarı çıkartacağım sizi. Hadi gelin takip edin beni. Bak sizi burada buldum ben. Ben madende geziyordum. Bura benim özel madenim. Sizi burada buldum. Siz burada ne işiniz olduğunuzu bilmiyorum.
Bizi kaçırdıkları için biz buradayız. Bizim evimiz normalde dışarıda.
Ha. Dışarıda ev mi oluyor? Dışarıda creeper'lar evi mi varmış? Vay be. Neyse ya. Neyse, gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle gelin sizi ben köyüme götüreyim de. Köylüler korkar. Oraya götürmeyeyim bence.
Aynen aynen, bizi oraya götürme.
Tamam, sizi götürmüyorum. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Peki bizi sen niye kurtardın? Ben sizi niye kurtardım? Vallahi bilmiyorum, ben sizi kurtarmak istedim. Aileye benziyordunuz. Harbiden de aile çıktınız. Hadi gelin gelin, artık benim ailemsiniz. Oley, creeper ailem oldu. Allah, suya düştüm ya.
Ne yapıyorsun ya?
Özür dilerim abi. Tamam, şurada deneyebilir miyim?
Evet, şu meteorda ne bakalım.
Patlamaya mı çalışayım? Hop attım. Aha, atamadım ya.
Beceriksiz.
Özür dilerim, özür dilerim abi. Bir dakika, bir daha atacağım. Şöyle atarım. O attım valla. Şöyle at. Hop 5 tane attım. Daha elimde bomba bayağı var.
Tamam, düzgün kullan onları. Bizi daha koruyacaksın. Buraya daha fazla creeper gelebilir.
Aa, peki benimdeki Elimdeki şu TNT'ler ne işe yarıyor? Bunlar bunları patlatacak mı? Gelin bir deneyelim.
Tabii ki patlatır. Onlar bize bağlı zaten. Bizim içimizde TNT var.
TNT mi var? Şöyle onlar herhalde kaçırdılar size. Hop attım. Patla bakalım. Oo. Meteor yok edemiyor ama.
Meteoru kıramaz. Meteor zordur. O yüzden sana zaten bu bombayı attırıyoruz.
Ha. Peki bunu da maden açabilir miyim ben? Şöyle deneyeceğim. Allah!
Yapma yapma. Hayır yapma ya.
<laughs> Ya özür dilerim yeniden. Peki bir şey diyeceğim. Bu creeper'lık zormuş da. Daha değişik bir şey var mı?
Tabii ki de yok. Öldürdü kocamı.
Biliyorum biliyorum. Aynı yerde doğru da. Bana yardımcı olun.
Tamam ben sana yardımcı olacağım ama elindeki şu an bombayı kullanma. Çok yanlış kullanıyorsun.
Tamam tamam kullanmıyorum. Şimdi ne yapmam gerektiğini bana söyle.
Önünde bir yaratık olduğunu düşün. Ona sadece uzaktan bomba at.
Heh, böyle. Hop attım bakalım. Oo. Böyle mi öldürüyorsunuz?
Hayır, biz yaklaşarak öldürüyoruz ama uzaktan da öldürme ihtimallerimiz var.
Ha, bu nasıl oluyor ya?
Biz gidiyoruz, bombayı üstüne fırlatıyoruz.
Ne güzelmiş. Neyse gelin bakalım gezdirelim ortam biraz sizi. Kaç gündür siz oradasınız?
Biz toplamda 5 gün oldu herhalde.
Evet anneciğim oldu. 5 gün oldu. Benim ailem de gitti diye köyde kaldı. Of ya. Keşke ailemi bulabilsem ben de. Neyse arkadaşlar şöyle etrafı aramaya devam edelim. Gelin sizlere bir maden oluşturayım ben. Siz şimdilik burada kalın.
Olur vallahi, teşekkür ederiz.
Önemli önemli. Oluşturayım hemen şöyle. Gel gel gel. Elimde biraz daha bomba var. Bunları da kullanayım şöyle. Hop tamamdır. Hadi gelin bakalım madeniniz hazır. Şimdilik burada kalın. Daha sonra kendi evinizi siz yaparsınız. Şurada biraz genişleteyim. Şöyle de genişletelim arkadaşlar. Tamamdır. Burayı da. Hop böyle. Şurayı da. Şurayı da. Elimizde biraz daha bomba var. Şunları şöyle şöyle yapalım. Allah!
Sen sakin kullanır mısın şunu?
Ha, tamam kullanırım da. Neredesiniz?
Buradayım, öldüm.
Ha, tamam özür dilerim. Siz annenizi babanızı buraya getirirseniz ben gidiyorum. Tamam abi. Ha, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Vallahi yoksa ben size zarar vereceğim. Hadi bay bay. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı arkadaşlar ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bugün Creeper'lara ailesini arkadaşlar. Birbirine kattım. İki defa öldürdüm arkadaşlar yanlışlıkla. Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Yürü gidin inekler. Hep sizin yüzünüzden oldu zaten. Allah'ım yarabbim ben madene gidecektim ya. Niye bulaştım böyle? Ben gidiyorum eve.